Evet.
E, doksan altıdan beri bu işi yapıyorum ben. Çok uzun süredir bu işte uğraşıyorum. Türkiye doksan üçte başladı bu iş maceraya. Biz doksan altıdan beri de bunun içindeyiz. Yani işte ilk başta emekledik, yürüdük, koştuk. Geldiğimiz noktada evet çok şiddetli sperm problemini çözdük. Çok yani spermle ilgili problem olan erkeklerin hanımlarının çocuk sahibi olmasını sağladık. Bu başardığımız en büyük şey o. İlk başlarda onu başarmamıştık. Hani hiç sperm çıkmayan erkeklerde bile yumurtalardan aldığımız o ufacık parçalarda bulduğumuz spermlerle birkaç adet spermle çocuğa ulaştığımız çok hastamız oldu. Ama bu arada bu arada ne e, e, sağlayamadık? Madem her şey güzel, döllenmeyi sağlıyoruz, embriyo oluşuyor, çok kaliteli diyoruz. E, rahime verdiğim zaman niye bu kadın gebe kalmıyor, kadınlar? Niye hepsini gebe bırakamıyoruz? Niye e, laboratuvardan laboratuvara, merkezden merkeze farklılıklarla karşı karşıyayız? Şimdi onu zaten o süreci çözmüş değiliz. Yani rahimin nazıyla uğraşıyoruz. Ben ona öyle diyorum, rahimin nazı. O biraz nazlı. Her hastada aynı şeyi yapmıyor.
Evet.
Bazı hastalarda hemen kadın gebe kalıyor, bat gebe çocuk sahibi oluyor. Ama bazı hastalarda uğraşıyoruz. Bayağı hasta hem maddi hem manevi olarak hırpalanıyor. Başka bir tedavi yöntemi olmadığı için hastaya başka bir tedavi yöntemi sunamıyoruz. Ama işte piyasada değişik şekilde hani hastanın bu motivasyonu sağlamak için kullanılan cümleler oluyor. İşte kimisi diyor ki biz yapıştırıyoruz, kimisi diyor ki tıraş diyoruz, kimisi diyor ki aşı yapıyoruz, kimisi diyor ki rahimi çiziyoruz. Ama bunlar bu sürecin belirsizliğini ifade eden şeyler aslında. Çözdüğümüz herhangi bir olay olmuş olsa ne diyeceğiz? İşte rahimin gebeliğini artıran, gebe kalmasını sağlayan şu ilaçtır veya şu tahlildir, şu tedavidir. O yüzden bizim <clears throat> bu süreçte özellikle iki binli yıllardan sonra rahimdeki gebelik oranlarını artırmayla uğraşıyoruz.
Evet.
Yani gebelik oranlarını artırmaya çalışıyoruz. Onunla, o süreçte de elimizden geldiği kadar bir şeyleri değiştirmeye çalışıyoruz ama e, henüz insanoğlu e, rahimin niçin gebe kaldığını veya niye gebe kalmadığını, e, bunu sağlayan herhangi bir oradaki bir e, e, hormon mu, herhangi bir e, medyatör mü, onları daha çözmüş değiliz.
Evet. Beslenmenin, peki hocam, beslenmenin de rolünü soracağım ama hatta bir telefonumuz var.
Araştırmalar devam ediyor.
Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhabalar.
Buyurun alalım sorunuzu hocamıza.
Ee, ben hocama şunu sormak istiyorum. Ben e, iki hafta önce tüp bebek yöntemiyle e, transferim yapıldı.
E, fakat e, iki hafta sonra kan tahlillerimde, kan değerlerimde yükselme oldu. Gebelik oluştu. E, ilk e, hafta normalde otuz yedi otuz sekiz oldu. Sonra ikinci haftada altmış dokuz nokta sekiz oldu. Ve sonra e, iki gün sonraki tahlilimde de yetmiş nokta on altı oldu. Fakat şu an aşırı derecede kanamam var. E, bunu öğrenebilir miyim? Sebebi nedir?
Kaçıncı denemeniz efendim bu? İlk denemeniz mi?
İlk denememiz hocam. Evet, ilk denememiz. Çünkü ben beş defa...
Yaş ne kadar?
Efendim?
Yaşınız ne kadarı?
otuz altı.
Yaş otuz altı. Cevap vermeye çalışayım.
Hı.
İyi günler diliyorum size. <clears throat> Şimdi e, buna biz şey diyoruz, biyokimyasal gebelik diyoruz. Yani kanda hormon çıkıyor, gebelik hormonu çıkıyor ama o, o iki günde bir bir kat bir kat yukarı gitmesi lazım.
Evet.
Sağlıklı bir gebelik ifadesi anlamında. Diyelim ki otuz yedi çıktı, sonra bir kat yukarı yetmiş dört çıkacak, sonra işte yüz elli çıkacak, sonra üç yüz, öyle devam ediyor. altı yüz şeklinde giden bir e, süreç o. Şimdi bu takipte belli bir yere kadar geldikten sonra gebelik sağlıklı olmadığı için ne yapıyor? Hormon salgılaması, gebelik hormonu salgılanması zayıflıyor. İşte altmıştan sonra yetmişten sonra geri dönüyor. O ne oluyor? Bir, e, buna erken gebelik kaybı diyebiliriz. Gebeliklerin bir kısmı maalesef biz ne yaparsak yapalım, kullandığımız ilaçlar ne olursa olsun dokuz ay ta, e, devam edip insan olarak dünyaya gelmiyor. En gelişmiş ülkelerde ve ilkel ülkelerde de dahil olmak üzere beş kadından bir tanesi, dört kadından bir tanesi yüzde yirmi, yüzde yirmi beş yüksek bir oran. yüz tane gebe kadın, yirmi tanesi, yirmi beş tanesi düşük yapıyor veya çocuğunu gebelik sırasında kaybediyor. Bunu önleyen herhangi bir tedavi insanoğlunun elinde şu anda yok. Hanımefendi de o gebelik kayıpları içinde değerlendirmek lazım. Yani yüz hastanın yirmi yirmi beş tanesi gebeliğini kaybediyor dediğimiz o aşamada. İyi tarafı şu, tabii ki o kendi adına onu üzen bir olay bu. Hazır gebe kalmışken devam edip çocuğu dünyaya almış olsa daha mutlu olacaktı. Ama iyi tarafı şu, bir tedavi giriyorsunuz ve tedavinin sürecinde e, ne olacağı belli değil. Gebe kalıp kalmayacağınız belli değil. Çocuk dünyaya gelmesini konuşmuyorum. Gebe kalıp kalma.
Evet.
E, gebe kalma bir, büyük bir olay zaten. Kadının vücudunun bu tedaviye gerçekten cevap vereceğini gösteren bir ışık.
Evet.
Artık bu hastanın bir ışığı var. Bu gittiği tedavinin doğru olduğunu ve o tedavinin sonucunda çocuğa ulaşma ihtimalinin olduğunu gösteren bir işarettir bu. Hani ben gebe kalmasaydım, Veya bu şekilde kalıp da çocuğu kaybetseydim. Hangisi benim lehime de diye sorarsa tabii ki gebe kalıp devam etmemesi sizin lehinize yani. Çünkü öbür tarafta hiç gebe kalmadınız.
Tabii.
E ne olacak acaba, öbür tedavide kalacak mıyım? Bir bu şekilde olan hastalar tedavilerine devam ettiği sürece, bırakmadıkları sürece çocuk sahibi olma ihtimalleri çok yüksek hastalar bunlar. Yani bu süreci devam ettirecek. İkincisi, üçüncüsü ama çocuğa ulaşma ihtimali yüksek bir hasta bu e, sıkıntıdan e, geçtikten sonra e, maddi ve manevi olarak kendini e, hazır hissettiği zaman bu tedavinin içinde olmasında fayda var. E, ki çocuğa ulaşma ihtimali yüksek bir hasta grubu.
Evet. Peki, geçmiş olsun diliyoruz izleyicimize de.
Geçmiş olsun.
Peki hocam, beslenmenin rolü nedir burada?
Beslenme, şimdi biz şöyle şunu yedik veya bunu içtik, şunu yaptık. Bunlar bizim gebeliğimizi artırır mı, artırmaz mı?
Evet.
Bu bize sorulan bir sürü sorular. Ben hastaya diyorum ki, ya diyorum siz <clears throat> insanoğlunun beyni çok güçlü. İnsanoğlunun beyni kullanabildiğimiz çok az bir kısmı o kadar güçlü ki siz buna ikna iseniz, ben ikna olmuş durumdayım, bu beni rahatlatacak, bu benim gebelik oranımı artıracak diyorsanız kullanın diyorum ben. Negatif bakmıyorum.
Hı hı.
Ama kanıtlanmış herhangi bir elimizde bir şey var mı? Yok. E, Zaten kullandığımız ilaçlar, iğneler, bu tedavide kullandığımız iğneler yumurta uyaran, rahim uyaran ilaçlar. Dünya bunu tahlil etmiş, denemiş ve uzun süredir bununla ilgili bir çalışma yapmış. Ve bunun sonucunda çıkan sonuçta bu ilaçlara bağlı zaten yumurtamız bizim gelişiyor ve artıyor.
Evet.
Dünyada şu anda elimizde zaten var. Hani kullandığımız ilaçların amacı da zaten o. Yumurtayı bir yerde oluşturuyoruz, artırıyoruz kapasiteyi. Bir yerde de ne yapıyoruz? Rahimi hazırlıyoruz. E şimdi bunlar zaten bizim elimizde var. Ama siz bu arada ben işte soğan suyu içersem iyi olur. Yok bilmem e, e, deve boynuzu ne oğlu şey var böyle e, unuttum ismini. E, keçi boynuzu, evet, deve boynuzu.
Keçi boynuzu.
Keçi boynuzu yersem iyi olur. E, veya işte başka bir şey yaparsam iyi olur.
Evet.
Maydanoz yersem iyi olur. Herhangi bir şey söyleyebiliriz. Yani bunlara bunlara hayır bunlara bunlara biz hayır dememizin bir anlamı yok.
Sigara, alko- alkolün hocam ne gibi yan etkisi var? Evet.
Hasta beynen kendini hazır hissetmiş. Bunlar bana fayda sağlayacak dediğimiz zaman buyurun kullanın diyorum. Ama ben özellikle şunları yiyeyim veya şunları tüketin değil ama şunu şunu mutlaka hastalara söylüyorum.
Belki plasebo etkisi de yapabilir hocam.
Onun gebelik artırıcı etkisinden daha ziyade bu tedavi ve tedavi sonrasında e, gebe kalınca gebeliği daha rahat seyretsin diye hastalara şunu söylüyorum. Un, şeker, pirinç, patates diyorum.
Evet.
Ha, bunu ben süslemeden söylüyorum, diyetisyenler gibi. Çok basit. Un, şeker, pirinç, patates. Bunlardan uzak kalın. Vücudunuzun biraz yağını kıralım.
E, mutlaka egzersiz yapın, spor yapın. Haftada bir iki üç gün yarım saat kırk beş dakika en güzeli yürüyüş, hızlı yürüyüş. E bir, bir on on iki bardak su için, suyunuzu bir artırın. Sebze meyve tüketiminizi artırın. Alışkanlıklarınız varsa siz ifade ediyorsunuz zaten. İşte nedir alışkanlığınız?
Sigara, alkol.
Sigara, alkol, kafein. Şimdi bunlar zaten kanıtlanmış durumda. Hem yumurta hem sperm üzerinde etkileri var. Hem döllenme hem embriyo üzerinde etkileri var. Hem gebelik üzerinde etkisi var. Bunlardan uzak kalalım. Yani bizim söylediğimizde sağlıklı yaşamın ilkelerine sahip çıkalım. Bu herkesin yapması gereken şey. Bunu sağlamamız hem bizim tedavimizdeki e, bu tedaviye hastanın yaklaşımını daha iyi yapıyor. Bunu yapan insanlarda gebelik oranlar artıyor demek yanlış olur. Ama bunu yapmamızın sayesinde bir e, ne oluyor? Hem kullandığımız hormon iğneleri, bir sürü hormona maruz kalıyoruz. Onların etkisiyle yağlanmamız ve kilo almamız engellenmiş oluyor.
Evet.
Çünkü bu ilaçlardan sonra böyle bir etkisi var bu ilaçların. Artı gebe kalırsak gebelikte anormal bir kilo alışımız engelleniyor. Çünkü gebelikte siz aşırı derecede kilo alırsanız karşınıza tansiyon da çıkacaktır, şeker de çıkacaktır.
O da çok önemli.
Gebeliğin bir sürü yan etkisi, yani gebeliğe maruz kaldığınız gebelikte maruz kalacağınız bir sürü hastalığa e, gebeliğin sonuna kadar uğraşmak zorundasınız. dokuz ay süren bir süreci kötü geçirebilirsiniz veya iyi geçirebilirsiniz.
Evet.
İyi geçirmek istiyorsanız işte sürecin e, başlangıcında kendinizi bu şekilde hazırlamanız lazım. Bu şekilde hazırlanan hastaların gebeliklerinde çok fazla sıkıntıyla karşılaşmıyoruz. Çünkü o hasta o şekilde beslendiği için alması gereken kiloyu ona göre alıyor. Fazla kilo almıyor. Hem doğumu hem doğum sonrasını daha rahat yaşıyor. Artı e, vücutta o doğumda aldığı kilonun vücutta kalma e, ve onu yıllarca taşıma etkisi de ortadan kalkıyor.
Evet.
Yani
Peki hocam, <clears throat> tüp bebek tedavisinde miyom ve poliplerin, e, tüp bebek tedavisinde miyom ve polipler engel midir diyeyim.
e, şimdi her miyom değil, her polip değil.
Evet.
E, bir kere e, miyomun yerleşme yeri. Eğer miyom rahim dışındaysa ve beş santimin üzerinde değilse, rahim içini kavite dediğimiz yani embriyon, embriyonun, bebeğin oluşacağı alanı eğer daraltmıyorsa o miyomlara çok fazla müdahale etmemek lazım. Çünkü yaptığımız her cerrahi müdahale sonuçta rahim üzerine bir travma.
İyi düşünmek lazım. Yani onun rahim üzerindeki etkisi, bize yaptığı zararla ameliyatta yapacağımız olayın zararının hangisi daha bizim için fayda sağlıyorsa onu yapmak lazım. Ama rahim içinde bir miyom var. Yani çocuğun büyüyeceği alanda bir miyom varsa onu mutlaka alacağız zaten. Onunla birlikte çünkü e, gebe kalma ihtimali hem zayıf hem de gebelikte problem yaşama ihtimali var.
Evet.
Çünkü miyomların bir kısmı gebelik sırasında büyüme ihtimali oluyor. Büyüyünce siz orada gördüğünüz bir santim miyom daha sonra iki santim, üç santim, beş santim olunca problem yaşıyorsunuz. Rahim içindeki poliplerin de hangilerini alalım? Polip dediğimiz yani işte ufacık et parçaları değil. Yani eskiden her gördüğümüz polipi alıyorduk biz. Ama alalım mı? Ben bence bir santimin altındaki poliplerin gebeliğe etkisinin olduğu kanaatinde değilim. Çünkü yıllardır bu işi yapıyorum ve gördüm, yaşadım. Bu türde hastalarım oldu. Bir santimin üzerinde ise o polipleri alalım. Ya işte basit bir kürtajla alabiliriz veya histeroskopiyle alabiliriz. Bir şekilde o, o polipin oradan alınmasını sağlamamız lazım.